Beni bekleyin. İ- İşlemez. Bunun tadına bak. O zaman bunun ta- Aa böbreğim. Lan şimdi kafamdan ne istiyorsun? Böbreğimin deş böbreğimi deştin zaten. Bunun tadına bak. Titan T V Man'in bıçağıyla senin elini bir keselim. Kolunu da keselim. Seni öldüreyim mi lan? <laughs> Ayağım, ayağım diyorum. Kafamdan ne istiyorsun lan? Bunun tadına yeter lan. Bunun tadına bak. Şimdi lan kolum kopmuş. Hehehe, bende de silgi var. Silerim ki. Bende tüm titanların özelliği var. Biraz da kuyruğumla bunları deşeyim. Allah bela. Elini pompalı tüfek yaptı. Kadın. Bende Titan Drillman'in de özelliği var.
See, Pen.
Well, yes and no.
Onun yerini bilmiyorum. Ama sonradan da söyleyeyim. Bulursam söylerim tabii ki. Ama hayatta olursan.
Did you really kill innocent children?
That's an
Ablacığım Arapça mı konuşuyorsun? Ne dediğini anlayamadım ya. Neyse anlıyormuş gibi yapayım da. Benim bir şey fark ettim lan. Adamın karınca bö- karıncaların mıydı? Hangi böceğindi? Onun adını unuttum. Böyle bir tane ağızlarında bir tane diken benzeri bir şey olurdu. O, ondan var lan bunun kafasında. Neyse, neyse seslendirmeye devam.
something special.
Neyse.
So
Please lütfen bana katıl.
please can reach beyond this.
Shut up, you traitor!
Allah senin belanı. Kablolarım. Neyse senin de kalemin kırıldı. Umurumda olmaz. Senin de kalemin kırıldı lan. <laughs> Ölsem de umurumda olmaz. Senin kalemin kırıldı çünkü. En büyük düşmanlarımızdan biri yok oldu. Artık huzuru içinde ölebilirim. Allah senin belanı versin. Kalemi de kırılmadı. Ha, kırılmış. İkin, tamam, ilk kez hayatını kullanıyorum. Neden kalemin kırıldı senin? Neyse bay. Kalem adam, pardon, Pencilman'lerin base'ine de geldik. Veya Penman deniliyorsa. Neyse ben gidiyorum. Bu ne ara, bu ne ara geldi? Senin niye kalemin kırıldı? Neyse düzelteyim iki dakika. Hemen şöyle çizelim. Şunu da şöyle. Şöyle. Şunu şöyle yaparsak eğer. Şunu da şöyle. Heh tamam. Titanlar nerede? Bulabildim mi? Bunları da sana yardıma çağırdım artık. Bunlar da sana yardım eder. Kollarına taktı.
Yes. See.
Nasıl okunuyor bu şimdi? Neyse. Neyse. Artık savaşa gitmeye hazırsın. Ama sakın bir daha kalemine çok fazla yüklenme. Yoksa kalemin kırılabilir. Yani ömrünün sonuna gelebilirsin. Upgrade olmadan upgrade oldun.
You're not responsible to carry his mistakes.
Ablacığım Arapça mı konuşuyorsunuz? Ben Arapçanı anlamıyorum ya. Pardon, İngilizce mi Arapça mı belli değil zaten. Aha, upgrade aldım. Oğlum benim upgrade almam gerek yoktu. Bunlar beni boşu boşuna upgrade etti ya. Boş konuşma. Upgrade ettik diye sevinmen gerekirken üzülüyorsun. Neyse. Hard savaşmaya hazır Titan kameraman. En son biraz yaralanmıştı. Neyse artık savaşa girin bence. Sen ne ara geldin? Ne ara geldin? Selamun aleyküm. Bu Titan dirilmen dirilmeni ben artık kontrol etmiyorum. Kendi kendinin çaresine bakar. Zaten canavar formuna geçti. Neyse. En azından iyi yanından bakalım. Kendi, kendi, kendi halledecek. Onu niye tek başına bıraktın salak? Şimdi ee, ben kaçsam iyi olur. Ama dediğim gibi iyi yandan bakın. Lan neresi iyi yan bunun? Adamı tek başına bırakmışsın. Neyse siz de Pencil Pencilman'lerin base'ine gidin. Selamun aleyküm. Biz geldik. Ne yapıyorsunuz? Adam harbi doğru söylüyormuş. Drillman'i tek başına bırakmış. Ben tek başımın çaresine bakar, tek başıma ç ç başıma başımın çaresine bakarım. Niye? Bu arada o niye neden söylediğimi sorarsanız adam arada kükredi ya. O yüzden. Neyse devam edelim. Allah senin belanı vermesin. Ne güçlü şey çıktın lan sen. Hala anlayamıyorsun değil mi? Ben yenilmezim. Senin iki katınım. Oo. O kılıca sahip olmak için bayağı gü- güç gerekir. Sen sandığımdan daha güçlüsün. Sen öyle san. Onu öldürürsen paralel evrenler yok olur. Nereden çıkardın oğlum, mal mısın sen?
Oğlum hikaye hikaye seslendirme yapıyoruz herhalde. Onu bana değil N T T'ye soracağım. Seslendirme o yapıyor. Üf, yeter lan. Ağzım yoruldu konuşa konuşa. Saatim paralel evren sıfır bir. Beni oluşturanlar onlardı. Oluşturduklarında aslında benim büyük bir tehlike olacağımı bilmiyorlardı. Pardon, senin büyük bir tehlike olacaklarını bilmiyorlar. Olacağını bilmiyorlardı. Ama şimdi bir Clockman'i öldürdün. Öldürmedin aslında, o sen değildin ama neyse. Kavga ettin diyelim biz. Bu kadar çene çalma yeter. Hakkına, rahmetinize kavuşacaksınız artık. Tüm multiverse'leri ister çağırın ister çağırmayın. Beni yenemezsiniz. Ben Titan Universeman'im. Bu arada neden Universeman dediğimi sormayın. Çünkü ismini bilmiyorum. Kara delik mi? Universe mi? Hiç bilmiyorum yani. Ayva yedik. Aynen öyle. Artık ben kazanacağım. Rüyanda. Bunun tadına bak. Oğlum bu Coca-Cola'nın nasıl diyeyim asidi mi? O oku da bir tarafına saplarım seni. Kendi okumu bana çevirdin ya. Neyse artık sen de öl. Allah sen senin belan. Adamın üstüne on katlı bina düştü lan. Ben manyağım oğlum. Ben manyağım. Neyse artık ölme, ölme zamanın geldi. Sen öyle san. Titanlar çok geçmeden gelebilir. Gerçek Titan, Titan Clockman benim. Oğlum ben zaten Titan Universe benim. Ne anlatıyorsun ya? Neyse artık öl lan.
Öleceğim deyip durma. Seni biz öldüreceğiz. Sen bizi değil. Allah belanı. Oğlum ne oluyor? Eksi evrenine mi geldik? Sorgulamayın ses. Sorgulamayın. Olayı Dom Studio yapıyor. Ben yapmıyorum. Anladık anladık. Ben sadece seslendirme yapıyorum. Biliyoruz. Allah belanı. Kafamı bırak. Kafamı bırak lan. Kafamı bırak. Uç lan. Allah belanı vermesin senin. Neyse ben ölmem zaten. Serinin ana karakteriyim. Ana karakter de değilim. Ana karakterlerinden biriyim. Madem ölmek istemiyorsun, ben de seni sadece derin bir uykuya yatırırım. Lan! Kılıcım bıçağa döndü anasını. Lan! Lan! Bunun tadına bak. Seni derin bir uykuya yatıracağım. Yıllarca ölmeni bekliyordum. Ve şimdi öyle de olacak. Öleceksin. Ve tüm evrenin kontrolü bana geçecek. Kılıcın benim elimde. Ya kaçarsın ya da ölürsün ya da bu işi bırakırsın. Ben ölsem bile asla bu işi bırakmam. Bunu sen isterim o zaman. Ben seni kibarca uyardım ama dinlemedin. Şimdi hayatımda ilk kez kazanacağım. Tekrar dene. Tekrar dene. Tekrar. Yeter lan. Tekrar dene deyip durma. Öleceksin.
Ben bir evrene tek kez giderim. O evrende eğer ki ana karakteri öldürmezsem veya ana karakterlerden birini öldürmezsem zaten geri dönerim. Ama şunu unutma. Ben her evrene, evrene yeni gelmem, geri gelirim. Tamam yeter. Ne çizdin lan sen? Bir daha mı ölmek istiyorsun? Sen daha kim olduğunu, olduğumu bilmiyorsun lan. Bunun tadına bak. Ne oluyor ya? Allah belanı vermesin. Hayatımda ilk kez kazanacaktım. Oh be. Bu da gitti. Mal mal konuşup duruyoruz zaten. Oo. Resmen sinema filmi. Çok iyi bir... Burada bir sinema filmi çıksa çok iyi olurdu. Neyse. Buraya gelin ve burayı temizleyin. Yoksa zaten buraya geri gelebilir. Tam universe. Neyse. Artık gidelim. Zaten çıkış bedava. Selamun aleyküm. Aleyküm selam deyip iki saniye geçmeden de gittik la. <clears throat> Konuşa konuşa boğazım gitti yemin ederim. Lan. He. Selamun aleyküm. Niye ikide bir bana saldırıp duruyorsunuz? Oğlum iskeletim çıktı. İskeletim çıkınca bile rahat bırakmadınız. Bana bize ne lan? Biz seni öldürmeden rahatlamayacağız. Allah belanı versin, düşüyorum. Yok lan düşmüyormuş. Yum yum yum. Şimdi sizi yediğim birazdan da ateş olarak püskürteceğim. Ya aynen aynen. İnanmıyorsun demek ha?
Görünmez kalem de geliyor lan. Ne yapıyorsunuz oğlum? Portal oluşturuyoruz. Selamun aleyküm kardeş. Oğlum Titan Universeman'den daha büyük oldum. Beni rahat bırakmadınız ya. Yeter oğlum. Biz seni rahat bırakamayacağız. Ölene kadar rahat bırakmayacağız. Bunun tadına bak. Allah belanı. Jetpack'im kırılıyordu. Yok lan bu giymen değilmiş ki. Ben seslendirme yapmayı unuttum ya. Bu kim? E G-Man oradaysa bu kim? Bir dakika. Üç tane G-Man var. Hatta dört tane G-Man var o. Oğlum hangisi gerçek G-Man? Ananı avradını. Ananı avradını. Kad. Bir dakika. Bunun tadına bak. Bir dakika. Öl lan. Lan. Heh tamam bunu da öldüreyim. Lan hayır. Hayır. Lan. Nereye gidiyorum? Bura nere lan? He selamünaleyküm. Bura oyuncak var fabrikamız. Burada üretiliyoruz biz. Oyuncak olarak ama.